Bomboş.
Tabii ki öyle.
Sence Rafe mi?
Hayır. Yüzlerce yıldır burada hiçbir şey el sürülmemiş.
Ah, pekala. Tamam. İpucu arayalım mı?
Tamam, ipucu arayalım. Hırsız. Ve bir hırsız daha. Burada ne olmuş? Bomboş.
Peki hepsi nereye gitmiş?
Kaptan Avery. Eminim daha güzel günlerin olmuştur. Ha, elbise şıkmış. Üniformaya benziyor. Burada muhafızdın değil mi? Aferin.
Bir saniye. Nathan, bu tarafa. Hey Nathan, şuna bir bak.
Ne buldun?
Libertalia parası.
Bunda Avery'nin mührü var.
Hı hı.
Altını eritip sonra da kendi parasını basmış olmalı.
Yani buna ve raflardaki belgelere bakılırsa hazine buradaymış.
Evet. Bu da şu soruyu doğuruyor. Şu an nerede?
Pekala. Dışarıda bir boğuşma yaşandığını biliyoruz.
Evet ve içeride de.
Yani koloniciler mi çaldı?
Hayır. Kendilerinin olanı geri almaya çalışıyorlardı. Bak. İşte Avery. Tew. Libertalia'nın kurucuları. İkisine de hırsız yazılmış. Ne katil ne de zorba.
Hırsız. Yani koloniciler buraya daldığında hazine çoktan gitmişti.
Evet, çünkü bu adamlar onu çoktan kendilerine almışlardı. Korsan hep korsandır.
Evet, korsan hep korsandır. Ha. Taşıdıkları yeri biliyorum.
Ne? Nereye? Bir harita.
Evet, tam burası. Hazine binamız.
Bu bir Libertalia haritası.
Öyle, adanın diğer tarafına doğru takip et ve bak şurası.
New Devon. Dur. Avery İngiltere Devon'dandı.
Kesinlikle. Dostum, bunlar gerçekten büyük konaklar.
Ve baksana hepsinin de kendi mührü var.
Çünkü orada yaşıyorlardı.
<laughs> Ne dersin ha? Şu gözcü kulesine çıkalım mı? Yönümüzü buluruz.
New Devon, biz geliyoruz.
Peki. Oraya nasıl çıkacağız?
Bir fikrim var. Şuna bir el atsana.
Tamam.
Tamam, hazır.
Tamam, bu ilk adım. İkinci adım...
Avizeyi kaldırmak. İyi fikir.
Şaşırdın galiba.
İltifat etmiştim.
<laughs> Teşekkür ederim. Pekala, şimdi şık görünüyor.
Hadi oraya çıkalım.
Diğer zincire sallanmayı bir denesene. Hoho, iyi deneme Tarzan.
Pardon, kandın.
Baldridge.
Ne?
Baldridge'in üstüne bastın.
Ha, aynen.
Pekala. Tırmanıyoruz.
Merdivenlerin sağlam olmasına şaşırdım.
Hey hey hey. Nazar değecek.
Hayır, değdi bile.
Demiştim.
Nathan, kuleyi gördün mü?
Gördüm tabii. Hey Sam.
Evet.
Tamam, sadece düşmediğinden emin olayım dedim.
Haha. Vardık sayılır.
Heyecanlandı. Kaldırayım mı?
Harika olur.
Hadi, hazır mısın?
Hazırım. Tamam. Pekala. Bir şey buldum. Hey, geri çekil. Evet. Hadi bakalım.
<laughs> Tam karga yuvası ha?
İşte bak. Nehrin hemen diğer tarafında.
Ne dersin, gidip zenginden çalalım mı? Hey, aşağıda bir yol var mı?
Aa, var gibi. Hadi. Peki, sence New Devon'a ulaşmamız ne kadar sürer?
Birkaç saat. Yol üzerinde nelerle karşılaşacağımıza bağlı tabii.
Nathan!
Siktir! Sen iyi misin?
Evet. Hadi. Pencerelerden. Hayır. Siktir. Nathan! Yo, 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 hayır. Siktir. Nathan!
Siktir! Sen iyi misin?
Evet. Hadi. Pencerelerden.
Dikkat et! Yürü!
Bunu.
Bu adamlar şeyleri patlatmayı çok seviyorlar değil mi?
Aşağıya.
Geliyorum. Neredesin?
Aşağıdayım, hadi. İçimden bir ses bizden bıktıklarını söylüyor.
Cidden mi? O fikre nereden kapıldın?
Aşağı, çabuk.
Durma, yürü hadi.
Nathan! Nathan! Kalk hadi, gitmeliyiz. Gitmeliyiz. Hemen.
Göt herifler.
Hadi yukarı. Havadan tırman.
Harika.
Hadi hadi. Neler oluyor?
Koş.
Çabuk. Sakın durma, durma. Sakın durma.
Heh, sağ ol.
Oha! Koş.
Ah, delilik bu. Koş.
Şu lanet kapıyı açmama yardım et. Koşmaya devam. Durma.
Siktir.
Hadi ahbap. Nathan. Nathan. Bomba.
İndireceğim. Hey Sam, indir onu. Pekala, bir daha deneyelim.
Tamam dur dur. Selam Nadine. Seni tekrar görmek güzel. Tamam mango mango.
Ne saçmalıyorsun sen?
Bu benim parolam.
Hep böyle akıllı mısındır?
Yani arada bir.
Evet. Sen ve kardeşin kendinizi kanıtladınız Drake. En iyi hazine avcıları sizsiniz. Yazık ki aynı tarafta değiliz.
Bekle. Hala vakit var.
Size güvenmek mi? <laughs> Bir daha aynı hataya düşmem.
Hey hey, bunu bir konuşalım. Pekala, bu biraz beklediğimden sertti. Ben gideyim artık.
Bu olanlardan sonra öylece gitmene izin veririm mi sanıyorsun?
Evet, bana kalırsa bu akıllıca olurdu.
Yapma Nadine, cidden mi? Tamam anladık, belalı bir tipsin ama biz iki kişiyiz.
Adamlarım şu an buraya geliyordur. Tek yaptığım zaman kazanmak. Tabii işinizi ben bitirmezsem.
Kahretsin.
Başla.
Bu adadan bıktım. Kardeşinden bıktım. Ve senden de bıktım. Bu adadan bıktım. Kardeşinden bıktım. Ve senden de bıktım.
Hayır, hayır.
Sen karışma.
Hadi.
Bunu nasıl yaptın? Lütfen konuşamaz mıyız?
Hiç sanmıyorum.
Şimdi dayan.
Dayan sen. Geliyorum. Ben neredeyse geldim sen. Nadine!
Hızlısın. Ama yeterince değil.
Hey, onu boş ver. Hadi onlar gelmeden önce buradan... Siktir. Hey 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 hey. Herkes bir sakinleşsin, tamam?
İşte bu çok ilginç. Nate? Samuel?
Atın silahları. Hepiniz.
Olmaz.
Rafe, adam çok dengesiz.
Aa, kaygılanma Nadine. Bu adamlar kimseyi acımasızca öldüremez. Tarzları değil.
Canı üzerine bahse girer misin?
Devam et. Vur onu.
Sam.
Ben ölürsem siz de ölürsünüz.
Öyle olsun bakalım. Tek bir adım daha atma.
Yani böyle mi?
Sam, silahını indir.
Seni uyardım.
Yap hadi.
Rafe!
Bitti.
Durun, hayır. Ateş etmeyin, durun. Yere koy.
Bitti. Tamam. Bitti.
Kaygılanma Nadine. Tarzları değil.
Ne diyebilirim? Yapamaz sanıyordum. <laughs> Samuel, iyi misin? Bu anın geleceğini biliyordun sanırım.
Hey! Hadi ama. Bizi yakaladın artık. Sakin ol. Bak sen bir iş adamısın. Hadi bir... Gel bir anlaşma yapalım.
Bir anlaşma. Olur, tamam. Aklında ne var duymak istiyorum. Hadi sen devam et, dinliyorum.
Pekala. Tamam. Avery'nin hazinesini mi istiyorsun? Bulmana yardım edeceğiz.
Ben de sizi sağ bırakayım, öyle mi?
Evet. O ve bir de ufak bir pay.
<laughs> Adamdaki cürete bak.
Sadece ona özgürlüğünü geri verecek kadar, tamam mı?
Özgürlüğü mü?
Nathan.
Evet. Hapiste yattı. Yani ikimiz yattık ve onu çıkaran adam Hector Alcazar, ona çok borcu var.
Dur, dur, dur. Sen neden söz ediyorsun Nate? Hector Alcazar yaklaşık 6 ay önce Arjantin'de vurulup öldürüldü. Samuel'i çıkartan benim.
Ne?
Aa. Vay canına. Sana ne dedi bu? Sam, nasıl bir hikaye uydurdun sen? Alcazar mı? Gerçekten mi? Yalan ha? Kardeşine yalan mı söyledin?
Boşa vakit harcıyoruz.
Bir saniye dur. <sighs> İş şu ki Nate, Avery'nin hazinesini aramayı hiç bırakmadım. Çıkmaz yollara girdim durdum. <laughs> Ya. Sonra öğrendim ki dostumuz Samuel Drake, namı diğer Avery uzmanımız, canlı ve de iyi durumdaymış. Yani Firar filan yoktu. Gardiyana rüşvet verdim ve kardeşin de ön kapıdan çıktı. Son 2 yılını 2. Aziz Dismas haçını arayarak geçirdi. Ve biliyor musun? Hepsini benimle yaptı.
Hayır.
Öyle.
Hayır, bu saçmalık.
Ha. Sam, ne diyeceksin?
Nate.
Ah Sam. Ah tanrım, hayır.
Dinle. Avery'nin hazinesi bizimdi. Hep bizimdi.
Senin için hayatımı bıraktım.
<laughs> Hey dinle, dinle. Nate teselli olacaksa beni de işletti. Bana numara çekti. İşin içine seni ve ihtiyarı karıştırdı. Yalan diyemem Sam, bu gerçekten beni uyuz etti. Ama hepsi mazide kaldı.
Bunu hak etmiyorsun.
Peki sen? Son baktığımda bir avuç hırsızdık. Yasaklı yerleri kazıyorduk.
Rafe,
Ne?
artık bitir şunu yoksa ben yaparım.
Bayanı duydunuz.
Hey, bir ipucunu atlarsan hazineye veda edebilirsin. Çıkmaz yollara girmişsin. Bunu kendin söylemiştin. İtiraf et işte Rafe. Bize ihtiyacın var.
Evet, haklısın. Yarı haklısın. Tek gereken Sam.
Bekle, bir hata ediyorsun sen.
Yapma, dinle, dinle. Nathan!
Aman tanrım. Nate. Ne? Nate!